Emre bir şey diyeceğim. Burada herkes de bizim üstümüze geliyor, konuşuyor. Yalnız kalıyoruz, herkes tartışıyoruz. Sen orada niye Yağmur'a bağırıyorsun ki?
Kardeşim 7 kişi birden bir kişinin üzerine gittiğini gördüm. Tamam mı?
Burada da 10 kişi geliyor üstümüze.
Gereksiz yere. Yağmur'un da ayrıca altta kalır yeri yok. Tamam mı? İşte altta kalmadı. Gayet çatır çatır da döndü.
Herkes aynı şey.
Ondan sonra benden daha da çok sesini yükseltip başladı bağırmaya.
Herkes aynı şey.
Ondan sonra benim de sinirlerim bozuldu.
Sen de ona bağırdın, o da sana bağırdı.
Yani kimse kusura bakmasın kardeşim.
Onun konusu zaten.
Anladın mı? Kimsenin şuna hakkı yok. Ben sana burada şöyle yapmıyorum.
Onun zaten konusu.
Tamam sen Emre.
Ben senin dibine gelip de böyle yapmıyorum. Kalk git buradan. Kalk. Çık şuradan. Yalan söylüyorsun.
Burada, tamam burada neler neler yapılıyor.
Ben sana böyle davranmıyorum. Anladın mı?
Burada neler neler yapılıyor görmüyor musun?
Git önce kız arkadaşının davranış şekillerini düzelt. Ondan sonra bana böyle konuş.
Emre.
Onun davranışı
Sen Tuğçe ile görüş
Otur sen, geç
öyle.
kardeşim.
şuraya. Geç sen. Şehmus.
Ben
Kendisiyle
Kardeşim sen
sana şunu demek istiyorum.
alakalı.
Emre.
Şehmus.
Burada da 10 kişi geliyor, tamam mı? Burada da 10 kişi geliyor.
Şehmus.
10 kişi herkes üstüne yürüyor, bağırıyor.
Şehmus.
Bir konu var, onun konusu zaten.
Şehmus kardeş bak bana çok fazla yaklaşma.
Onlar kendi aralarında tartışıyorlar, tamam mı?
Tamam mı? Bak bana çok fazla yaklaşma. Hadi git şuradan. İşine bak. Sen kız arkadaşının yaptığı terbiyesizliği gördün.
Yaklaşınca ne olacak oğlum? Tartışıyoruz burada.
Sen kız arkadaşının yaptığı terbiyesizliğin farkında değil misin kardeşim? He?
Görüyorum da yani onlar kendi aralarında tartışıyorlar.
Yaptığı hareketi görmüyor musun? Ne kendi aralarında ya? Bir insan evladına, hiçbir insan evladı. Kalk git buradan. Oturma burada. Böyle davranamaz.
Burada neler neler dönüyor.
Böyle bir hakkı yok.
Tamam burada neler neler söyleniyor.
Sen erkek adamsın kardeşim. Bu insan kendini savunamıyor. Anladın mı?
Savunacak zaten o konusu yok o zaman yani.
Niye konusu yok? Niye konusu yok?
Savunacak bir tarafı yok o zaman.
Niye yok ya? İnsan değil mi o? Onun da burada bir varlığı yok mu?
Orada Didem de bağırdı. Didem'e niye bir şey demedin?
Onun da bir burada gerçekliği yok mu?
Tamam Didem'e niye bir şey demiyorsun?
Didem'in söylediği haykırış benim öncesinde dışarıda Farima ile konuştuğumuz konunun bu şekilde burada yanlış yansıtılmasından dolayı kız orada haklı isyan ediyor.
Tamam orada konunun içinde Yağmur da var orada.
Çünkü konu aynı konu değil kardeşim. Konu aynı konu değil.
Ya boş versene kardeşim ya.
Didem'in ettiği isyanla Yağmur'un davranış şekli aynı değil. Didem bu kıza böyle yapmadı. Kalk git buradan yapmadı. Didem dedi ki siz dedi dışarıda ne konuşuyorsunuz, içeriye ne yansıtıyorsunuz, biz bir şey anlamıyoruz diye isyan etti. Gidip de Didem'e ben o konuda bir şey demedim zaten. Ama bir gittim herkes oradan bir şey diyor.
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
O oradan diyor, bu buradan diyor.
Ben bir şey söyleyeceğim. Oradaki 5-6 kız aynı şeyi söylüyor yani. O zaman hepsinde yanlış var.
Ya bir şey diyeceğim sana. Herkesin aynı düşünceye sahip olduğu ortamda kimse yeterince düşünmüyor demektir Şehmus.
Ama aynı fikirler aynı, düşünceler aynı ama.
Anladın mı? Fikirler aynıysa ben bunu bir başka açıdan perspektif değiştirip farklı bir açıdan da bakmayı deniyorum hayatımda kardeşim. İnsanları tek bir kalıba koyup milletin söylemlerine göre hareket etmiyorum hayatımda.
Tamam, o zaman şunu diyeceğim, o zaman dışarıda neyse içeride aynı şeyleri söylesin abi.
Heh? Dışarıda zaten neyse içeride aynı şeyleri söylesin diye böyle bir şey yok.
Bak, içeride yaşasın abi o zaman.
Şehmuzcuğum böyle bir durum yok zaten.
Ya tamam kardeşim sen kendi meseleni çöz.
İçeride yaşanıyor zaten ne varsa. Ne yoksa. Anladın? Yani kendi gelin adayına git önce de ki insanlara karşı de tavrını düzelt de.
Benim gelin, bak kardeşim sana şunu söyleyeceğim. Benim gelin adayım gayet olaya vakıf ve güzel bir şekilde her şeyi söylüyor yani.
Tamam. Heh. Neye vakıf? Güzel bir şekilde mi söylüyor? Şu güzel bir
Emre.
Sen bak sen oraya gittiğin zaman,
tavır mı? Şu güzel bir tavır mı?
Beyler.
o ne yapıyor?
Sen benim ağzımdan gittiğimde kurduğum cümleleri duydun mu? Ne kadar sakin olduğumu gördün mü?
Duydum hepsi. Hepsi. Abi sen zaten oraya girmen olayı patlaması anlamına geliyor yani.
Arkadaşlar dedim. Bu insan dedim hedef tahtası mı? Hedef tahtası mı? Patlasın kardeş, bizim bir şeyden korkumuz yok ya. Anladın?
Emre sen şu an bir Tuğçe ile ilgilen, bunu konuşuyoruz
Emre bak şu an yanlış şeyler
Anladın.
kardeşim.
Neyi
konuşuyorsun.
Şehmus.
konuşuyorum Şehmus? Ne yanlış konuşuyorum?
Tamam. Kardeşim sen Tuğçe ile
Emreciğim git konunu
Neyi yanlış
konuş.
çöz. Git
konuşuyorum oğlum?
Emre.
konunu çöz.
Beni mi korkutacaksın?
Olumlu olumlu benimle konuşma. Git.
Beni mi korkutacaksın Şehmus?
Emre.
Beni mi korkutacaksın?
Ne diyorsun oğlum?
Sen ne diyorsun lan?
Ya oğlum bak.
Ya Emre! Oğlum. Emre! Emre! Emre lütfen! Emre! Emre! Hayır! Ya Emre! Emre!
Oğlum ne yapıyorsun?
Emre!
Bana niye vuruyorsun? Emre! Sakin ol. Bırak, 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 bırak!
Emre! Emre!
Bırak!
Sakin ol! Sakın! Sakın! Sakın!
Sakın!
Tamam. Hayır, hayır, hayır.
Emre!
Bırak beni lan! Ne oluyor?
Bırak!
Akıllı olacaksın oğlum.
Oğlum küfür etme lan!
Oğlum
küfür etme lan!
Bırakmayacağım,
Bırakmayacağım.
Sen!
Bırakmayacağım.
Emre sus!
Sana zarar vermiyoruz, bırakmayacağım.
Ne yapıyorsunuz be? Lan!
Terbiyesiz.
Emre lütfen. Çocuk,
Otur yere.